Hafta sonu daha başka bir facia yaşadık. Sayın Başkan çıktı dedi ki bu hafta sonu İstanbul'da 500 bin ton mu? 500 bin ton asfalt serdik dedi. Biz hepimiz dumura uğradık. Ulan nasıl oluyor bu ya dedik falan.
Nasıl bir başarı var ortada?
Nasıl bir başarı var? Ne yaptı adam? O da gerçi Sahra Hastanesi gibi çıktı da. Şimdi 5 saat Türkiye bu meseleyi konuştu. Sonra çıktı dedi ki ya bunu ben sehven yazmış arkadaşlar. Sehven bunu yazdık.
Abi problem, özür diliyorum. Birinci hata şu. Sizin çok iyi bir iletişim ekibiniz olur. Bir hata yapılabilir. İnsanlık hali. Ama bu hata daha çok böyle 6-7 bin, 8 bin nüfuslu yerlerde olabilecek bir hata. Koskoca İstanbul gibi dünyaya mal olmuş bir şehrin yönetiminde bu hata çok hoş karşılanmıyor. İkinci sıkıntı, demin ifade ettiniz, 5 saat sonra düzeltiliyor. 5 saat boyunca bunu algılayabilecek bir adam yanınızda yoksa ya danışmanlarınız başkanlık yapıyordur ya başkanlık danışman gibi hareket ediyordur.
Niye?
Ya da aklınızın, dikkatinizin başka bir yerde olduğunu gösteriyordur.
Ya da bir ihtimal daha var. Şehir hastanesinin açılacağı gün bunu yaparak ya o konuşulmasın ben konuşulayım diye bir yalan atayım millet konuşsun.
Yani orada asfalt yapmadık ama bak burada 500 bin ton asfalt yaptık.
Tabii.
İkinci sıkıntı şehven deniyor ama videoyu izledim. Yanlış hatırlamıyorsam yol bakım müdürü konuşan.
Tabii videoda söylüyor.
Kendisini de araştırdım.
Ha o da fen işleriyle ilgili biri değil yani.
Kendisi kamu yönetimi mezunu. Zaten konuşmalarından belli oluyor. Orada da videoda kamu yönetimi mezunu olunca arkadaş 500 bin tonun ne ifade edeceğini zaten akledemeyebilir orada, düşünemeyebilir. Ya şimdi
500 bin ton buradan Adana'ya kadar gidiyor mu yol?
kesin rahat gidiyor.
2 milyon metrekare yol yapman lazım değil mi?
Aynen öyle.
2 milyon metrekare.
Metrekare yol yapıyor.
İstanbul'da bunu üretecek asfalt...
2 milyon kilometre kare yol yapıyor.
Evet. İstanbul'da bunu yapacak asfalt üretim yerleri yok bir defa.
Olsa da serebilme şansınız yok 2 günde. 2 günde Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda şu anda yanlış bilmiyorsam 10 tane bölge müdürlüğü var. Bunların toplamı yani 10 bölge hepsi beraber çalışsa 15 bin metre, 15 bin kilometre yer yapabiliyorlar. 15 bin, 500 bin nereye? 15 bin nereye? Sonra açıklama geldi. Ne dendi? 5 bin kilometre, özür dilerim, 5 bin ton, 15 bin ton asfalt dökebilecek kapasiteler var. 5 bin ton asfalt döktük diyor. Yanlış yazıldı. Şimdi 5 bin ton, 500 bin ton.
Videoda da aynısını söylüyor ama. Bu birinci sıkıntı.
Hadi 50 bin desen anlarız da.
Yani biraz yaklaşsan. İkinci büyük sıkıntı 5 saat sonra düzeltiyorsunuz. Üçüncü büyük sıkıntı sanki bilerek yapılmış hata dediğiniz gibi 5 saat bir konuşulsun. Sonra çıkaracağı kusura bakmayın yanlış oldu.
Ya şöyle bir intiba var Sadık.
Aynı mantık.
Cumhurbaşkanı icraatlarla gündeme geliyor. Belli bir kesimin geleceğin Cumhurbaşkanı diye şişir şişir bir hale getirdiği adam da ya ben bu aşamada Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı'nın yaptığı hizmetler gündeme gelmesin diye ben de palavralarla gündeme geleyim diyor. Atayım, toplum onun üzerine konuşsun, 5 saat sonra düzelteyim. Mesela yardım kolileri. 150 lira diyeyim, 150 lira olmadığını herkes bir hafta boyunca konuşsun. Sonra çıkayım diyeyim ki o prototipti. O deneme kolisiydi. Biz şimdi gerçeğini dağıtacağız diyeyim. Herkes beni konuşsun hastalığı. Ben bir gündemden düşmeyeyim hastalığı. Şimdi biri icraatlarla gündeme geliyor. Biri yalanlarla, palavralarla ya da işte yapmadığı hizmetlerle. Ben geçen hafta sana sordum. Dedim ki ya süt, bu süt nereye gidiyor dedim. Kime kardeşim? Yani geçen hafta bir görüntü vardı. Yardım kolisi dağıtıyoruz diyordu ya Ekrem Bey.
Özür diliyorum. Sütleri sokak sokak dağıttığınızda onun dağıtım maliyeti sütten daha pahalıya geliyor.
Tabii.
Ya ver bir tane kart. Oradaki ihtiyaç sahibi gitsin marketten alsın. Bunu yapacaksın. Ki zaten bu yıllardır böyle yapılıyor.
Halk ekmekte onu veriyorsan onu da alır zaten değil mi?
Bunu da al. Dolayısıyla bu arabaları şoförü yanında dağıtıcısıyla gezdirip bu maliyeti sütün üstüne çıkartmanın bir anlamı yok bir. İki, bunun ihalesi de daha kamuoyuna yansımadı. Nasıl bir ihale yaptınız?
Tabii.
Ve
Kimden alıyorsunuz? Kaça aldınız?
en erken 9 günde bir ihale sonuçlanıyor. Yani siz aldığınızda en erken davet usulü, kriz var, bir salgın var deyip 21B yaptığınızı düşünelim. İhale içerisindeki bu maddeden yaptığınızı düşünelim. En erken 9 günde sonuçlanıyor. Şimdi ihale yok. Nasıl alındığı belli değil. Nerede dağıtıldığıyla alakalı bir sürü sıkıntı var. Ama başka bir yere geleceğim abi. Yani bugünümüz Türkiye'sinde belediyecilik hizmetlerinde yani çok seviye düşüyor. Yani süt dağıtmanın, şimdi biraz önce bahsettiniz. Başakşehir Hastanesi yapıldı, açıldı. Oraya haftalar içerisinde 100 tane tamamen yerli üretim olan 4 tane firma bir araya geldi.
Bütün dünyanın şu anda yana yana aradığı solunum cihazını kendi imkanlarımızla geliştirip, Ar-Ge'sini yapıp ürettik.
Biz ürettik.
Tamamen kendi mühendislerimiz ve teslim edildi. Bir tarafta bu var.
Diğer tarafta süt.
Vizyon olarak. Öbür tarafta süt dağıtıyoruz. Her eve süt dağıtacağız.
Bir dakika, şimdi o dağıtım meselesinde duralım.
Özür diliyorum abi. Bir de sütün sağlıklı olup olmadığını, yani paket sütün çocuklar için sağlıklı olup olmadığını da yani %80 sağlıkçılar eleştiriyor.
Şimdi geçen hafta, geçen iki tane video yayınlandı Sadık. Bir vatandaş süt arabasına rastlıyor. Bir tane süt arabası görüyoruz. O süt arabasına rastlıyor. Diyor ki ya benim de çocuğum var, bana verir misiniz? Veremem diyor. Niye diyor? Süt yok diyor. Ne geziyorsun mahalle aralarında falan diyor. Diyor ki ya bana dolaş dediler, ben de dolaşıyorum. Bak vallahi video bu. Bakıp izleyebilirler. İkinci videoda şu. Yardım kolileri dediler ya. Şimdi bir vatandaş aldı o yardım kolilerini evinin penceresinden çekmeye başladı. Sonra yardım kolisi dağıtan adamları çağırdı. Gel buraya dedi. Telefon elinde. Adamla konuşuyor. Ne yapıyorsun? Büyükşehir Belediyesi'nin yardım kolisini dağıtıyorum diyor. Birader ben seni sabahtan beri takip ediyorum. Şu sokakta 280 küsür tane daire var diyor. Konut var. Sen geldin evinin önünde iki tane araba olan CHP'li arkadaşın evine koliyi bıraktın, arkanı döndün gidiyorsun. Niye diğer evlere dağıtmıyorsun diyor. Ses yok, adamlar arkasını dönüyor gidiyor. Bu sokakta başka kime verdin? Yok. Bu mahallede başka kime verdin? Bana söyle ben rahatlayayım diyor. O da yok. Hiçbir açıklama yok.
Peki abi, herkesin başkanı olduğunu iddia eden
Daha başka bir şey var.
başkan bunu nasıl açıklıyor? Nasıl açıklıyor?
Şimdi halk ekmek, halk süt hizmetinizdeyiz filan falan diyorlar ya. Mustafa ben sana bir halk ekmekle ilgili bir görüntü göndermiştim. O var mı elinde? Onu bir yansıtabilir misin? Bak abi bu halk ekmek Pendik şubesi. Kulübe halk ekmek. Arkasına dökülen ekmekleri görüyor musun abiciğim?
Buyurun.
Bak bu ekmekleri garip kurebaya dağıtabilirdin. Olmadı hayvanlara verirdin abi. Sokak hayvanlarına verirsin değil mi? Kaç tane ekmek var orada? 400-500 tane ekmek var. Şimdi verdikleri hizmet de bu. Yani daha fazlasını da kimse beklemiyor. Şimdi bu 500 bin ton asfalt döken başarılı belediye başkanımız şehir hastanesinin asfaltını dökmemek için 40 dereden su getirdi ve dedi ki para yok, yapamıyorum dedi. Ama bir hafta sonra 5000 ton asfalt döktüğünü söyledi. Bu şehir hastanesi ile ilgili senin düşüncelerini alayım ben ya.
Bir sürü yerde bir şey yalnız söylemek isterim.
İstanbul'da ciddi bir yönetememe problemi var. Yönetemiyor. Yönetilemediği için bu sefer bunu kapatmak adına göstergelere baktığımızda, bu demin konuştuğumuz olayları yan yana koyduğunuzda bunun üstünü kapatmak için bilerek ve bilinçli bir şekilde hala o kampanya kafasında farklı olaylarla gündeme gelmeye çalışıyorlar. Başka bir açıklaması olamaz. Ben ilk Fahrettin Bey meselesini duyduğumda herhalde dedim oradaki tinerciler ayaklandı, tinerciler gösteri falan yapıyor. Şimdi tinercilerin gösteri yapması gereken yere, alkoliklerin gösteri yapması gereken yere alakasız bir şekilde
Üsküdar İlçe Başkanı geliyor.
gidiyor. Birinci sıkıntı bu. İki, hemen akabinde ben Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir açıklama yapmasını bekledim. Yani bir dakika, bir yanlış anlaşılma var. Bu bizim görev alanımız. Bizim yönettiğimiz şeyde yönetim boşluğu kabul etmez. Bir boşluk mu var ki sen kendine görev çıkartıyorsun? Yok, sessizlik var. Hiç karışmıyor. Hemen seçimlerden sonra İstanbul İl Başkanı çıktı, dedi ki bu bizim başarımızdır. İmamoğlu'nun danışmanı bunu yayınladığı kitapla kendine ve sürece mal etmesin. Bu başarı bizimdir. Orada bir kavga başladı. O kavganın getirisi midir bilmiyorum. Birinci sıkıntı. İkinci sıkıntı, bu konuştuğumuz olaylarda içeride, ulusalda bir toplumsal infial uyandıralım da bunun üzerinden hiç olmazsa eksiklerimiz ve üretemediğimiz, siyasi hayata bir şey katmadığımız ortaya çıkmasın anlaşımı bilmiyorum. Bir de şöyle bir şey geliyor aklıma. Bütün bunların olduğu dönemde biz dünyada bu sağlık krizini en iyi yöneten ülkelerden biriyiz. Hatta en iyisiyiz.
Niye?
Bütün ülkelere yardım gönderiyoruz. Herkes bizi konuşuyor. Teşekkür ediyor. Açık açık açın sosyal medyayı. İngiltere'sinden İtalya'sına kadar. Teşekkür ediyor. Amerika'sına kadar teşekkür ediyor. Sağlık paketi geldi. Geliyor. Hatta İngiltere'de en son yapılan açıklamada bir eleştiri geliyor. Evet, bugün onunla ilgili tedarik edeceğiz. Bir yardım paketi geliyor Türkiye'den deniyor.
Biraz daha sabredin, Türkiye'den yardım paketi gelecek diyor.
Değil mi? Tam böyle bir dönemde içeriden şunu bekliyoruz. Muhalefette olduğunu söyleyen partiler buna destek olması ve yaptıklarıyla bizim dünyadaki algımızı aşağı çekmemesi lazım.
Sen konuşurken Mustafa şeyi versene, Sözcü Gazetesi'nin korona ile ilgili mücadelesini versene.
Ya bunu hem aşağı çekiyorsun hem bunu iftirayla yapıyorsun. Ben iletişim başkanına saldırıyı buradan da görmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Tabii.
İki, içeriden de ya o kadar yetersizlik var ki ortada. Şimdi iki gün dün zannedersem Büyükşehir Belediye Başkanı hizmetler kesintiye uğramasın diye bir video yayınlamış. Ziyaretlerimizi, denetlemelerimizi sürdürüyoruz. Tamam, nereye gidersin abi? Şu an bir sürü açın sosyal medyayı, ben söylemiyorum. Alanımdan bakıyorum. Bir problem var.
Bak çok özür dilerim. O görüntüyü tekrar ver abi.
Bak Ateş Kara Atatürk'e dil uzatanları utandıracak açıklama. Türkiye tedavide iyi, bunu Cumhuriyete borçluyuz.
Gündemimizde bunların ne alakası var? Yani bunun, bu cümlelerin, bu yaklaşımların
<laughs> Ya Sadık öyle deme babacığım. Marmaray'ı Ecevit yaptı diyen zihniyetin sağlığı tabii ki ta götürüp Cumhuriyete Atatürk'e bağlaması lazım. Yani mantık böyle işliyor. Marmaray'ı o yaptı. Ecevit yaptı. İşte bilmem Avrasya'yı kim düşünmüştü? Bizim Ecevit düşündü, Tayyip Erdoğan onun projesini çaldı diyen zihniyetin Recep Tayyip Erdoğan ismi ağızlarından çıkmasın diye meseleyi götürüp Yunan'a bağlarlar, Recep Tayyip Erdoğan'a bağlamazlar. Bak Ermeni Yunan yaptı derler, Recep Tayyip Erdoğan'a bağlamazlar. Sen belediye başkanı dün teftişe çıktı demiş.
şimdi bu düşmanın arka planına işte bir bakmamız gerekiyor. İçeride baktığımızda belediye başkanımız hizmet kesintiye uğramasın diye kendi birimlerini geziyor. Şimdi sosyal medyayı hiç bilmeyen bir insan Türkiye'ye yeni gelmiş olsun. Açsın acaba İstanbul'da ne krizi var diye baksa. İlk göreceği 10 yorum ulaşım krizi. Ondan sonra aşağı doğru gelir. Şimdi çok ilginç bir şey var. Ya Büyükşehir Belediye Başkanı'nın İYDAŞ'ın doğalgaz tesislerinde ne iş olur? Böyle bir zamanda. Hizmet kesintiye uğramasın diye. Benim aklıma şu geldi. Ya ben İstanbul'da doğalgaz geldiğinden beri doğalgaz kesilecek 2 gün evinizde tedbir alın. Gidin sobamı buluyorsunuz, elektrikli sobamı buluyorsunuz diye bir tane açıklama görmedim. Hiç doğalgaz kesildi mi bugüne kadar?
Yok.
Hayır. Şimdi sen doğalgaz bugüne kadar hiç kesilmemişken hizmet kesintiye uğramasın diye. Böyle oralarda ne yapıyorsun? Niye gezersin?
Şimdi doğalgazı büyükşehir satın alıp halka vermiyor mu?
Ben acaba dedim, acaba dedim doğalgaz bir yerden doğalgaz bulduk ya da özel bir doğalgaz getiriyorlar da <laughs> hani bir sürprizimiz var.
Özel sektör değil mi?
Artık doğalgaz bizden mi diyecekler diye baktım, ona da baktım yani.
Türkiye'nin Akdeniz'de aradığı doğalgazı bizimkiler İstanbul'da buldu.
Biz bulduk. Marmara'da bulduk, dağıtıyoruz. Tesiste ne işin var? Ve komik bir şey yani, doğalgazı alıyorsun, depona getiriyorsun, depondan veriyorsun, dağıtıyorsun. Bakın aynısını hatırlayacaksınız. Kadıköy'de devlet demiryolları arazisi vardı. Ya ihale hazırlama birimleri vardır belediyelerde. Bu birime talimat verirsiniz, bu dosyayı hazırlar. Kelimesi kelimesi, noktası noktasına ne yapacağını bilirler. Bilerek yanlış dosya hazırlıyorsunuz. Bilerek yaptığınız da aşikar ortada. Götürüp veriyorsunuz, diyorsunuz ki beni elediler. Ya sen elenmek için dosya hazırlıyorsun. 4 tane adama göstersen der ki ya geri zekalı mısınız? Bu dosya elenir.
Bu dosya elenir ya. Şimdi sen bunu bilerek hazırlıyorsun.
İşte bunlarla gündeme gelmeye çalışıyor.
Götürüp diyorsun ki beni elediler diyorsun. Hemen ne oluyor abi? Televizyonları çağır. Bizi elediler. Kibir var. Bizi toparlamıyorlar. Kavga etmeyelim. Biz beraber yönetelim. Bunlar seçimde işe yaradı. Ama şu an yaramaz işe.
Sadık, bir belediye başkanı, bir belediye.
Şu an yaramadığında abi çok özür diliyorum.
Onu anlamıyor daha. Onu bu kafayla devam edecek. Mesela bir örnek.
Ve bunu düzeltemezlerse de aşağı geliyorlar. Bak alanımdan söylüyorum. Çok net. 3 tane bağımsız firma çağırsın, anket yaptırsın. Şok olacak şu anda. Şok olacaklar. İnanılmaz bir...